Furkan. Bugün sizlerle birlikte yine soru cevap çekeceğiz. Ama bu sefer soru cevap biraz farklı olacak. Böyle benim cevaplayamayacağım çok zor sorular sorun dedi. Takipçilerim de beni kırmadı, sordu. Onların sorduğu sorulardan okuyacağım ve cevaplayabileceğim soruları cevaplayacağım. Cevaplayamayacağım böyle korktuğum sorular olduğu zaman da burada yine kendime acı çektireceğim. Bir ton acı biber yiyeceğim. Daha fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz bokun hangi renk? Ya şimdi bunu cevaplarım. <laughs> Biber yemekten iyidir. Bokum benim kahverengi. Bazen yeşil oluyor falan. <laughs> Bazen cırcır oluyorum, sıvı oluyor böyle. İşiyorum götümden. <laughs> Kahverengi, bokum kahverengi. Kolay, bunlar benim için kolay sorular ya. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Sütten kesilmiş sığır yavrusuna ne denir? Sütten kesilmiş sığır yavrusu denir. Birisi demiş ki cevaplamıyorsun ki gıcık şey. Diğer soruya geçiyoruz. Bu bir soru değildi. Birisi demiş ki yaşlı gibi görünüp genç hissetmek mi yoksa genç gibi görünüp yaşlı hissetmek mi? Abi yaşlı gibi görünüp genç hissetmek de kötü yani, tipin yaşlı gibi ama genç gibi görünüp yaşlı gibi hissetmek de kötü. Ay romatizma ay falan da yapmak kötü. Ben bunun ikisini de seçmem ve biberi yerim. İlk biberimizi yiyoruz.
Yarasın.
Yarısı değil oğlum, bir tane.
Yarasın.
Niye yarısını yiyeyim ya?
Yarasın, yarasın. Yarasın koçuma.
Ha, yarası. <laughs> Allah benim belamı vermesin. Yiyorum. Ya biber sevmiyorum ben ya. Kulağım ağrıyor. Ananı avradım. Aa, ta şuradan şöyle geliyor. Kendi kendime eziyet ediyorum ya. Arkadaşlar bu arada <laughs> kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Demiş ki birisi, sevgilinin önünde eski sevgilinle öpüşmek mi yoksa sevgilini öldürmek mi? Ben yine pışı pış... Ne dedim lan ben? Tıpış tıpış diyeceğim, pışı pışı ya. <laughs> Pışı pışı yiyeceğim ben biberimi. Yiyorum. Ya. İkisini de seçmedim ha. Aynen yiyorum. Artık her boku cevaplayacağım. Kimse alınmasın, gücenmesin, hepsini cevaplayacağım. Diğer soruya geçiyoruz o zaman. Biri demiş ki ormanda arkadaşım küçük tuvaletini yaparken yılan çükünü ısırdı. Kurtarmak için zehri emer misin? Emmem. Gebersin pislik, umurumda değil. Ölsün bana ne ya? Ben emmem abi. Ne yapacağım, gideceğim onu. Yapmıyorum. <laughs> Hayır. Yapmam. Diğer sorumuza geçiyoruz. Kaç para kazanıyorsun demiş. Ben gerçekten bol sıfırlı bir para kazanıyorum. Hesabımda şu an 0 0 0 0 0 0 0 0 diye bir yazı yazıyor. 0 lira kazanıyorum. Çok zenginim. Diğer sorumuza geçiyoruz. Senden 5 yaş küçük biriyle evlenir misin? Parantez içinde zor soru değil. Bilmem ki ya. Olabilir ya. Bilemedim ki. Olabilir. Benim cevabım bu. Evlenir mi?
<laughs> Diğer sorumuza geçiyorum. Biri demiş ki peşinde bir sürü kız koşuyor. Annen veya baban görse ne olur? Bu peşinde kız koşmayı gerçekten çok yanlış anlamışsınız siz. Yani her saniye peşimde bir kızlar koşmuyor benim. Bu yanlış. <laughs> Anne ne dersin? Biliyorsun bunu, ne diyorsun sen?
Hayranlarım olduğu için mutlu oluyorum.
Hayranlarım olduğu için mutlu oluyormuş.
Gurur verici.
Gurur verici diyor.
Yakışıklı bir oğlum. Annesi de çekmiş.
Çok teşekkür ediyorum anneciğim. Annem de burada olduğu için direkt soruyu annem cevapladı. Ve yine biber yemedim lan. Allah. Yemiyorum oğlum biber. Diğer sorumuza geçiyoruz. Soruya bak, ben hangi ay doğdum? Biraz düşündüm ve yani cevabım 12 aydan birinde doğmuşsundur. O zaman diğer sorumuza geçiyorum. Demiş ki, biber yiyeceğim bir soru bu. Hiçbir kız arkadaşını aldattın mı demiş. Arkadaşlar ben bunun cevabını vermiyorum. Tabii ki de aldatmadım. Bak belamı. Allah bu ne çok acı. Allah. Oh.
İşte böyle yaparsan böyle olur.
Allah belamı verdi. Diğer sorumuza geçiyoruz. Saatte iki kere ama saniyede bir kere meydana gelen nedir? Soruya bak. Saatte iki kere, saniyede bir kere. Buldum. A harfi. Şimdi anlamayanlar için de anlatacağım. Saat iki tane A var. Saniye bir tane A var. Diğer soruya geçiyorum o zaman. Bunlar kolay sorular oluyor ya. Kolay sorular gelmeye başladı. Biri demiş ki Japon yapıştırıcısı her şeyi yapıştırıyorsa neden içindeki bulunduğu tüpün içini yapıştırmıyor? Japon yapıştırıcısı dışarıdaki havayla birleştiği zaman yapıştırıyor. O tüpün içinde o hava yok. Ondan dolayı yapıştırmıyor. <laughs> Devam ediyoruz diğer soruyla. Bu soruyu okusam mı bilemedim. Demiş ki arkadaşımızın biri. Çalışmadım. Arkadaşım çalışmadım. Allah Allah, sinirlerimi bozdu ya. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşım. Yapmadım ben onu. Google'da en son arattığın şey ne? Hemen bekleyin, geliyorum. Buldum. Nikah masası. Instagram'a bir story atıyordum. Nikah masası diye bir şarkı çıktı ve ben onu bilmiyordum. Ne lan bu dedim, onu arattırdıydım. Nikahıma beni çağır sevgilim. İstersen şahidim olurum senin. Ben öyle kötü şeyler arattırmıyorum valla. Bir kız için en fazla ne yaparsın? Ama kız değerli demiş. Onun için ölürüm demem. Onun için yaşarım. Verdik cevabımızı. Bu söze düşen kızlar da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmasın. <laughs> Diğer sorumuza geçiyoruz. Geleceği görmek mi? Geçmişi değiştirmek mi? Ben geleceğimi görmek isterim. Geleceğimi gerçekten görmek isterim ya. Ben buna cevap veririm. Çünkü geçmişim zaten geçmişte kalmıştır kardeş. Onun için bir şey yapamayız. Bir söz vardır arkadaşlar, bilir misiniz? Arkana bakarak yaşarsan önünü göremezsin. Kim demiş bunu bilmiyorum ama iyi demiş. Güzel demiş. Aferin ona. <laughs> Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Birisi demiş ki suyun tadını anlatsana.
Benim takipçilerim benim kötülüğümü istiyor, ben anladım bunu. Diğer soruya geçiyorum. Arkadaşlar son sorumuza geliyoruz. Son sorumuzda birisi demiş ki hiç aileden gizlediğin bir sırrın oldu mu? Yani galiba bunu şu an anlatmak zorundayım. Anlatayım diye yazılmış bir şey bu. Ve ben bunu anlatmayacağım. <laughs> Biber yerim, anlatmam oğlum ben bunu. Annem de burada ağzıma sıçar. Allah kahretsin. Oo, bu çok acı. Oğlum gözlerim gitgide fal taşı gibi oluyor. Açılıyor. Bu video böyle bitmemeliydi. <laughs> Arkadaşlar ağzımdaki salyalar akıp duruyor lan. Her yere sıçradı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.